Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Volkan Kirimlioglu. Çoğunuz zaten az çok biliyordur. Şu ana kadar takip etmeyenler varsa onlar da öğrenmiş olsun diye ismimi söylemek istedim. Arkadaşlar, New York'taki son durumdan bahsedeceğiz. New York'a gelinir mi? Turizm amaçlı, gezme amaçlı gelinir mi? Uçuşlar nasıl? Şu anda son durum New York'ta nasıl? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz şehir. Eğer bunları merak ediyorsanız videomu izlemeyi tavsiye ediyorum. New York'a gelmenizi tavsiye ediyor muyum? Şu anda tavsiye etmiyorum. Kaldı ki ben bile dikkat ediyorsanız New York'a gitmiyorum şu anda. Yani şu pandemi dönemi evet geçmiş olabilir ama son dönemde ciddi manada hala sıkıntılar devam ediyor. Birçok dükkan şu anda burada kapalı. Her yer kapalı. Birçoğunun kepengi falan kapalı. Uçuşlar da sıkıntılı. Uçuşlar nasıl sıkıntılı? Türk Hava Yolları ile gelmek isteseniz buraya, New York'a direkt uçuş hala yok. Washington'dan gelebilirsiniz. L A, Miami veya Chicago üzerinden açılan havaalanlarından gelebilirsiniz. Yine oradan buraya transfer yapmanız gerekiyor. Ya uçuş alacaksınız, kendi aracınız varsa kiraladığınız onunla gelebilirsiniz ya da otobüsle, trenle gelebilirsiniz. Bu şekilde New York'a gelebiliyorsanız. Ama bu da büyük bir sıkıntı tekrar. İç uçuşlarda bildiğiniz gibi yine bavul ücreti var. Onu ekstra ödemeniz gerekiyor. Tekrar birçok aşamada geçiş yapmanız gerekiyor. E, sizi tekrar kontrol edecekler vesaire. Şimdi olayın öteki tarafına bakalım. Türkiye'den geliyorsanız eğer buraya, Türkiye'den sizi tekrar kontrol ediyorlar. Örneğin check-in yaparken, check-in masasına falan giderken orada sizi kontrol ediyorlar. İşte mesafenize dikkat edin, social distance, sosyal mesafe vesaire. Tamam diyorsun ki ya süper, harika başladılar ama daha sonrasında ne oluyor? Berbat. Uçağa biniyorsunuz, tıkış tıkış yan yana. Bunu bahane ederek size ne yiyecek veriyorlar, ne içecek veriyorlar. Rezil bir yolculuk. Değer mi? Değmiyor. Zaten haddinden fazla burada ücret ödüyorsunuz uçuşlara. Daha sonrasında da o rezilliği çekerek Gerek uyuyamıyorsunuz, gerek sıkıntı, maskeyi çıkartamıyorsunuz, bir kapsülün içindesiniz. Tavsiye ediyor muyum gelmeyi? Hayır. Kaldı ki ben bile Türkiye'ye gelmiyorum şu anda bu sıkıntılardan dolayı. Sizin buraya gezi amaçlı gelmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hala New York'ta şu anda Black Lives Matter biliyorsunuz, siyahilerin hayatı önemlidir adlı protestolar devam ediyor. Eskisi kadar yoğun değil belki ama hala belli bölgelerde protestocuların olduğunu görüyoruz şu anda. New York'a gideceğim birkaç gün içinde. Evet, size göstereceğim durumları, dükkanları. Daha rahat belki anlayacaksınız bunu. Ama inanın bana şu anda ne toplu taşımayı kullanmak istiyorum, ne insanların içine girip bu videoları çekmek istiyorum. Kaldı ki hala virüs ortalıkta dolanıyor. Ne zaman biter diye sorarsanız bu, bu seneyi atlatır diye düşünüyorum ki yetkililer diyor ki tekrar pik yapma süreci olabilir. Yani ikinci kez bir dalga daha bekliyorlar şu anda. Havalar soğuduğu dönemde. Evet, ben de kullanıyorum maskemi, sırf bu videoyu çekmek için maskemi çıkarttım. Ama elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Her ne kadar dikkat etseniz de yine virüsün nereden, ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla hala hayatını kaybeden insanlar var. Hala hazırda burada rahat bir yolculuk yapıp turistik amaçlı şehri gezebileceğiniz bir kıvama gelmedi. Ama bir ayrıntı, belki bir artısını söyleyebilirim size. Bu da New York'ta şöyle bir özellik var. Yüksek sezonlarda geldiğiniz zaman ciddi manada paralar ödüyorsunuz, doğrudur. Ama düşük sezonlarda gelirseniz el üstünde tutulursunuz. Hem ucuz hem kaliteli hizmet alırsınız. Çünkü kalabalık değil, insanların çok fazla satış yapabildiği veya çok büyük paralar kazandığı dönemler olmadığı için bütün, bütün sektör, turizm sektörü ki kaldı ki bin dokuz yüz otuzlardan sonra New York en çok turist alan şehirlerden birisi oldu dünyada ve New York geçimini sadece yüzde doksan oranında, bakın abartmıyorum, turistlerden kazanıyor. E bu ne demek oluyor? Yüksek sezonda burada geldiğiniz zaman o alabileceğiniz hizmeti, kaliteli hizmeti beklemeyin. Ve fakat şimdi alacağınız, geldiğiniz zaman hizmet harika olur. Sizi el üstünde tutarlar. İnsanlar bunu almış vaziyette burada. Artık diyorlar ki evet sıkıldık biz, maskeden sıkıldık, dışarı çıkmak istiyoruz, özgürlük istiyoruz vesaire. Amerikalılarla konuştuğum zaman bana söyledikleri tek şey, insanlara maske takma dediğin zaman insanlar maske takar burada diyor. Freedom, özgürlükler ülkesi dedikleri ülke böyle bir zihniyete sahipmiş. Amerikalılar söylüyor bunu. Yani üç dört beş jenerasyondur burada olan insanlar diyor ki bu insanlara maske taktırmak istiyorsan onlara maske takmayın, kullanmayın diyeceksin.
O zaman takıyorlar diyor. E dolayısıyla sen bu insanlara ki buranın valisi, belediye başkanı, herkes şu anda diyor ki kesinlikle maske takın, mesafenize dikkat edin vesaire. Buradaki Amerikalılar o zihniyetle diyorlar ki kardeşim bana kimse bir şey diyemez. Artık virüs virüs yok be, ne virüsü ya falan diyorlar. Bizim bir lahmacuncu arkadaş, lahmacuncu muydu o abi Türkiye'deki? Neyciydi o?
Lahmacuncu.
Lahmacuncu abinin dediği gibi ya virüs falan yok kardeşim ye gitsin diyerek ne eldiven ne maske hiçbir şey kullanmıyordu tabii. Bu arada bu videonun çekiminde bana yardımcı olan değerli dostum İsmail'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi uzun yıllardır çok sevdiğim bir arkadaşım. O da Türkiye'den yeni geldi. Tabii bu süreçte bana anlattı neler yaşadığını, nasıl sıkıntılar yaşadığını onunla da paylaştık. Tabii araştırmalarım, buradan gidenler, yaşanılan sıkıntıları paylaşıyoruz. Sen tavsiye ediyor musun baba gitmelerini? Türkiye'ye gitsinler mi mesela buradan?
Türkiye için tavsiye edebilirim ama Amerika'ya gelmelerini tavsiye etmem.
Amerika'ya gelmesinler mi?
Kesinlikle.
Neden abi?
Bir kere alışveriş için hemen hemen bütün dükkanlar kapalı. Eğlence mekanları hala kapalı ve siyasi bir yönetim var. Bu seçimlere kadar böyle gideceğini düşünüyoruz. Herhalde bu seneyi New York bu şekilde kapatır diye düşünüyorum.
Çok güzel bir noktaya değindi İsmail. Dedi ki seçimlere kadar böyle gider. Şimdi baktığınız zaman Trump bu virüs algısını oluşturan insanlara karşı bir savaş açmış gibi gözüküyor. Her ne kadar süreci doğru yönetemediğini düşünsek de ben de öyle düşünüyorum. Çok büyük kayıplar verdi. Trump'ın bu olaydan büyük rant elde edenlere karşı savaş açtığını düşünüyoruz. Tamam. Bu durumda Trump'ın karşısında olanlar bu olayı kazanabilirler ya da kaybedebilirler. Yani burada ciddi bir siyasi savaş da var, çatışma var. Dolayısıyla şu anda o Kasım'daki seçimleri bekliyor herkes. Kasım'daki seçimlerden sonra kimse ne olacağını bilmiyor. Belki yine pik yapacak. Evet, seçime bağlı ya, enteresan. Belki tamamen silinecek. Ama filler tepişirken altta çimenler eziliyor ne yazık ki. Biz dikkat edelim. Neyse bugünlük bu kadar. Daha sonra devam edeceğiz videomuza. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videoları da lütfen izleyin. Eğer beğenirseniz beğeniye, beğenmezseniz de beğenme diye tıklayabilirsiniz. Sorun değil. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha ayrıntılı bilgiler gelecek. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.